Merhaba, bu videoda sizlere hikaye anlatımı özelliğinden bahsedeceğim. Hikaye anlatımı özelliği verileri etkili bir şekilde sunmak, analiz sonuçlarını paylaşmak için kullanılır. Hikaye anlatımı özelliği ile sunum oluşturmak için ilk olarak uygulamanızda yer alan sunumda kullanacağınız grafiklerin anlık görüntüsünü alarak başlayabilirsiniz. Bunun için analiz et kısmına geldiğimizde sunumda kullanacağınız grafiğin üç nokta kısmında hikaye anlatımı anlık görüntüleri alanına gelerek anlık görüntü al diyorum. Görüntüyü bir açıklama girerek kaydedebilirim. Hikaye anlatımı kısmına geldiğimizde almış olduğum anlık görüntüyü anlık görüntü kütüphanesi içerisinde e, görüntüleyebilirim. Bu görüntüyü sayfaya sürükleyerek alabilirim. E, burada bu kısımdan anlık görüntüyü değiştir diyerek kaynağına gidip farklı filtrelerle bu görüntüyü alarak e, değişiklik yapabilirim. Bu kısımdan ise e, grafiğin başlıklarını, boyut etiketini, değer etiketini, e, açıklama göstergesini bu kısımdan değiştirebilirim. E, kilit özelliği ile alınan görüntüdeki seçimlerin sabitlenmesini sağlayabilirim. Default'ta kapalı olarak gelir bu özellik. E, görüntüyü silmek için ise bu kısma gelerek düzenle diyorum ve görüntüyü bu şekilde kütüphane içerisinden silebilirim. Sunuma eklemiş olduğum anlık görüntülerde bir efekt özelliği kullandım. Bu efekt özelliğini bu kısımdan efekt kütüphanesi alanından seçim yapabilirsiniz. En yüksek değeri bu şekilde sayfaya sürükleyerek eklediğimizde en yüksek değeri vurgulayacak bir biçimde görüntü oluşturur. Ya da herhangi bir değer dediğimizde yine şu kısma gelerek pantolon ya da diğer ürünleri seçim yaparak herhangi bir değerin e, vurgulanmasını sağlayabilirsiniz. Diğer slaytta ise iki farklı seçim ile oluşturduğunuz analizleri karşılaştırmalı bir biçimde sunabilirsiniz. Örneğin gömlek için üretim adetlerinin kaynağına gittiğimizde gömlek seçimiyle oluşmuş olan üretim adetleri karşıma gelir.
E, aynı şekilde tekstil takım için kaynağa gittiğimizde takım elbise için oluşan üretim adetleri karşımıza gelir. Sunumda vurgulamak istediğiniz veri noktaları için şekil kütüphanesini kullanabilirsiniz. Buradaki şekilleri kullanarak sunumda daha etkili, e, gösterimler elde edebilirsiniz. Yine bir text ifade bu kısımda eklenebilir. Sunumda canlı veriyle gösterim yapmak için, e, form kitaplığına giderek uygulamanızda yer alan sayfalardan, e, seçim yaparak, e, sunumunuza ekleyebilirsiniz. E, üretim analizi sayfasını ekledim ve hikaye oynatın kısmına geldiğimizde bu kısımdan en başa giderek, e, sunumu buradaki sayfalardan sonraki diyerek oynatabilirsiniz ya da şöyle sayfayı sürükleyerek oynatabilirsiniz. Uygulamamızdaki sayfayı seçerek oluşturduğumuz slaytta ise animatör objesi ile veriyi canlı bir biçimde oynatarak, e, sunabilirsiniz. Yapmış olduğumuz bu seçimleri sıfırla diyerek sıfırlayabiliriz. Sayfaya git diyerek uygulamamızdaki seçmiş olduğumuz sayfaya geçiş yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.